Pro Gamer'dan hepinize selam arkadaşlar. Bugün gizemli oyun arkadaşlar. Breaking Hoyt'un oynuyoruz arkadaşlar. Güzel bir oyun. Arkadaşlar bir kişi murder oluyor. Onları öldürüyorsunuz masada arkadaşlar. Güzel bir oyun. Biz de birazdan masaya geçeceğiz. Kapışacağız yakışıklı Kuzey'le beraber. Yakışıklı şapkamızı herkese ezip geçeceğiz arkadaşlar. Ama arkadaşlar oyun daha başlamıyor. Ama çok fena olacak diyebilirim. Şimdi arkadaşlar başlıyor oyunumuz. Evet arkadaşlar masalara geçtik. Şu an Türk var mı? Ben yazalım. Ben dedim arkadaşlar. Aa, kapışıyorlar adamlar. Ela. Ana arkadaşlar bakalım kim. Şimdi arkadaşlar kimde sıra? Bana vermesinler. Oy. Kapışın ha. Bunlar da arkadaşlar kapıştılar. Umarım bana gelmez. Oy çok korkuyorum. Bak pro kişiye gelir bana gelmez. Kimle kim kapışıyoruz? Arkadaşlar şu an korkuyorum ha. Beyler beyler bana vermeyin ya bıçağı. Uy. Beyler çok korkuyorum. Arkadaşlar altıma işiyorum oyunu oynarken ha. Çok heyecanlı bu oyun. Lan oğlum durun lan. Aha öldü. Hadi aleyküm selam. Arkadaşlar çok güzel bir oyundu ya videoyu. Güzel bir oyun. Sonuçta güzel bir oyun. Oğlum kapışmayın. Durun lan. Normal kapışıyorlar. Yerimizden kalkamıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım galiba bana gelecek sıra. 4, 3, 2, 1. Bana gelmezsen ben çok korkuyorum. Hemen. Prolarla pro kapışması. Uy beyler arkadaşlar korkuyorum. Oyun oynarken ya çok titreşim. Evet bunlar kapışıyor arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Aha bu kız yine kazandı. Düşünüyoruz arkadaşlar. Meme. Meme ne oğlum? Evet şu an korkuyorum. Uy. Uy.
Bu kız yine kazanır bence. Arkadaşlar hepsi bizi izliyor. Oğlum kapışmayın, durun artık. Kim kazandı? İkisi de arkadaşlar öldü. Oğlum yazık ya. Öldüler. Bana gelmesin. Aha, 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 aha. Gel lan buraya. Arkadaşlar ben de kesildim. Evet arkadaşlar, kaybettik. Ben de kaybettim oyunu. Ama arkadaşlar kalbim atıyor. Şu an çok heyecanlıyım. Sanki kalp krizi geçireceğim. Ve bu kazandı oyunu. Tebrikler. Kutluyorum seni kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Ama güzel bir oyun. Ama çok da heyecanlı olabiliyor. Büyük arkadaşlar, büyük yaşındakiler oynamasa heyecandan kalp krizi geçebilir. Allah korusun da. Evet, biraz tehlikeli bir oyun olabilir. Birincimiz seçildi ya. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Hadi hadi başla. Masamız seçildi arkadaşlar. Yat. Oh God. Good. Ne oluyor? Arkadaşlar bir kişi öldü. Oy. Onu. Kim öldü? Ben öldüm arkadaşlar. Ben öldüm. Arkadaşlar güzel bir oyun. Oynayın. Tekrar girip çıkacağım. Ölmek istemiyorum. Ama arkadaşlar oyuna bayıldım ya. %100 oyuna bayıldım. Ay, Roblox'umuza girelim. Gir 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 gir. Arkadaşlar maalesef PES videolara gelemeyecek. Özür dilerim. Burada hiç PES çekmiyor ki arkadaşlar. Mal işte. Gerizekalı. Arkadaşlar maç yapıyoruz, onunla bana kuzucuk pidesi diyor ya. Ne zannediyor kendini? Yeklik. Oğlum video izliyorsan var ya. Arkadaşlar o zaman bana kuzucuk pidesi demeyi bıraksın. Ben de ona derim ki Murat koyayım da tur at derim. Adam olsun. Arkadaşlar bu oyunun bir tanesi daha var. Onu oynayalım. Şöyle çık oyundan. Yani arkadaşlar Break Break Points. Arkadaşlar bir sürü oyunları var bunun.
Yok muymuş? Ha, ben bunu oynarım. Bu arkadaşlar, bu oyunu oynayıp bayıldım ya. Güzel bir oyun. Şimdi kill zombie mi? Bu ne oğlum? Bu ne? Ay arkadaşlar, özür dilerim. Sizi böyle oyunlara soktuğum için. Çık abi, çık çık çık. Kendi oyunumuzu oynarız, hayırdır. Üstüne gir şöyle. Arkadaşlar, güzel bir oyun. Breaking adı. Breaking aslında biz diyoruz. Hadi başlıyoruz beyler. E ben yokum. Pleseme. Pleseme diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izliyoruz. Uy. Bakalım beyler, ne sıçıyorsunuz? Kim ölmüş? Aa, yazık. Ay. Geçin geçin geçin. Bakayım, Murat abimiz galiba video artık arkadaşlar atmıyor. Benim abim o abim. Yok arkadaşlar, bana kuzucuk pidesi demesin. Onu var ya döverim. Arkadaşlar, durduk yere kuzucuk pidesi. Kuzucuk kuzucuk tepelerde. Kuzucuk kuzucuk kuzu keçi tepelerde. Bana kuzu deyip deyip duruyor arkadaşlar ya. Asıl kendine baksın Murat koyayım da Turat. Murat'a Murat'a Cahat, Purat'a Kurata Kart. Murat Ezik Neymar Junior. Başlıyoruz sayın izleyiciler. Arkadaşlar, Breaking Story gelmesi istiyorsa aşağıdan bir de like atıyorsunuz. Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ay beğeniyorsunuz. Break. Dillerim ya. Pratik oyunu. Arkadaşlar başlıyoruz. Allah vallahi çok korkuyorlar. Bu abi şöyle bilir. İnşallah ben iyi ki.
Arkadaşlar başlıyoruz. Uy. Uy. Arkadaşlar öldü bir kişi. Aa, ben kendimi vurmayayım inşallah ya. Oy. Arkadaşlar bir kişi yandı. Abi. Oy. Arkadaşlar biraz korkunç oyun. Beyler ne oluyor? İnşallah ben ölmeyeyim. Uy, o da öldü. Arkadaşlar o da öldü. Her an biz ölebiliriz. Beyler ölmeyeli bir arkadaşlar oyun çok güzel. Bir kişi daha öldü hocam. Yandaki de öldü. Arkadaşlar oyun efsane ya. Ama biraz da korkunç olabiliyor neyse. Oyun arkadaşlar biz ne yapalım? Abi o da öldü. Kardeşim eyvallah. Başın sağ olsun. İnşallah ben ölmem ya. Oyunda çok tırstım arkadaşlar. Oy abi. Beyler ne yapacağız? Beyler çok korkuyorum. Bak ben ne olur olmayayım ya. Ne olur ben olmayayım. Ne olur ne olur. <gasps> Arkadaşlar ben de öldüm. Evet başlıyoruz yeni tura. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça